Neler taksın? Gel öbür anne ki. Gel sen, ben mi? Her zaman babalar takacak denen bir şey yok.
Ama hep böyle oluyor.
Siz beni dinleyin. Siz dedeyi dinleyin.
Tamam.
Şimdi sen damadınkini tak. Benim annem. Ha, buyurun. Sen de baba anacığım, sen damadınkini tak. Sen de geç benim tarafıma. Makası da alalım benim.
Mehmet, oradan fotoğraf.
Daha vurmadım. Ben senin için kesmiyor diyeceğim. Tamam.
Kör makas almışlar. Çok mu kör?
Makas kesmiyormuş.
Babalar
Makas kesmiyor.
Beraber
Makas kesmiyor.
Dayılar yaklaşın, geri durmayın. Fotoğraf çekmek olmuyor.
Tamam.
Bütün kuzenler burada, ona göre.
Yılmaz amcası sen de kesecek misin? Ben duasını okuyayım.
Bu kadar da kesmem.
Hepsi büyük oldu.
Gel gel, dolaş.
Dur kesme, acele etme.
Dolaş.
Evet sevgili canlar. Umarım bu yüzükler Hazreti Adem atamızla Havva anamızın yüzüğü olur. Umarım bu yüzükler Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizle Hazreti Kibriya anamızın yüzükleri olur. Umarım bu yüzükler Hazreti Ali ile Fatma Zöhre anamızın yüzükleri olur. Bismillah, Allah Allah. Allah Allah, Allah Allah. Vakitleriniz hayrola, hayırlı kapılar açıla, şerleriniz defola, günahlarınız affola, dört yanınız sır ola, sır Muhammed Ali'den ola. Yüce Allah yardımcınız hem de yar ola. Mutluluklar payınız, sağlık nasibiniz ola. Destiniz deman, gönlünüz imam, yardımcınız hak ola. Yüce Allah sizleri birlikten, dirlikten ayırmaya. Görünür görünmez kazalardan, belalardan, afatlardan, ateşlerden saklaya, bekleye, yolunuzu yamana yoksana uğratmaya. Dil bizden, nefes Hünkar Pir'den ola. Gerçe hümne ya Ali. Şöyle kes. Ortadan. Kesmiyor diye, kesmiyor diye. Kesmiyor diye. Kesiyormuş ya şimdi. Gençlerimizin sağlığı bu hanelerden de
Şöyle hasılatı da bir görelim.
Dinliyor.